İlk olarak gezi sırasında aslında hem bu yeniden tüketimin, tüketim davranışlarını değiştirmenin önemine hem de öğrencilerin dayanışma kültürünün desteklenmesine inanan, orada tanışan bir grup insanın bir araya gelip aslında yurt dışında böyle dayanışma mekanları var. Hem ikinci el e, ürün satışı hem de bunun üzerinden e, bir dayanışma amacıyla e, elde edilen gelirin yine mahallede ihtiyaç sahiplerine ya da çevredeki ihtiyaç sahiplerine da, dağıtılması gibi bir örnek var. Biz de böyle bir şey yapabilir miyiz diye yola çıkıyor bir grup e, arkadaş. Tatavla Dayanışma Pazarı'na gelen, alışveriş yapmaya gelen kitle çok çeşitliydi her zaman en başından itibaren. Ee, öncelikle farkındalıklı tüketim davranışını değiştiren bireyler buradan alışverişini yapıyor. Ama onun dışında ihtiyaç sahibi olan ya da işte e, giyime veya diğer e, işte takıydı, kitaptı gibi ihtiyaçlarına e, geniş bir bütçe arayan, e, ayıramayan kişiler de gelip buradan alışveriş yapıyordu her zaman. Ancak pandemiyle birlikte tabii pandemi yasakları gelince e, burada çok daha farklı bir kitleye e, odaklandık. E, destekçiler gelip tabii ki her kesimden yine destekçilerimiz var. Buradaki ürünlerin hepsi bağışlarla gelen ürünler. Pandemiyle birlikte değişen e, şeylerden bir tanesi sayıların artması ama alımların azalması oldu. Yani bir anlamda eskiden işte zevk için alışveriş yapan insanlar çok daha farkındalıklı bir şekilde tüketmeye başladılar. Yani ikinci el üründe de seçici olmaya, ihtiyacına yönelik alışveriş yapmaya başladılar. Onun dışında yeni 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 bir alışveriş yapmaya gelen kitle oluştu.
Dünden beri kafamda dolaşan bir cümle var. Gelirlerin Hindistan, giderlerin İsviçre olduğu bir yere dönüştük gibi hissediyorum. Ee, evet, çok ciddi bir dönüşüm var. Çok ciddi bir, herkesin bulunduğu yerden bir alt, iki alt, üç alt basamağa doğru indiği bir e, durum var. Bu da herkesi daha gergin, daha öfkeli yapıyor. Bu da e, bizim Tatavla Dayanışma Pazarımıza da yansıyor. Ekonomik durum pandemiden çok daha kötü olmasına rağmen şu anda e, aynı katkıyı bulamıyoruz maalesef. Yani Ramazan dolayısıyla mesela yeniden yapalım dedik benzer bir dayanışmayı. E, bulamıyoruz. Çünkü herkes bulunduğu basamaktan aşağıya doğru çok hızlı bir şekilde gidiyor.
İlk dönemlerde yine biraz daha hani burayı bilen insanlar, hani tırnak içinde işte mahalleli hani e, buraya gelip giderken süreç içerisinde aslında bunun birazcık böyle değiştiğini gördük. Yani buranın kitlesi aslında biraz değişti. Normal şartlarda E, hani yerel bazda, yani daha yerel bazda düşünebilirken buradaki buraya gelen kişileri, e, bunun dışında da farklı ilçelerden, farklı semtlerden buraya gelen insanlar olduğunu gördük. Bir yerlerden bir şekilde duyup da işte bir tavsiye alıp da veya işte sosyal medya üzerinden işte bloggerların işte burayı paylaşmasıyla gibi böyle bir şey oluştu aslında. İkinci el tüketim alışkanlığı çok fazla yok aslında. İnsanlar çok çekinceli, e, yaklaşıyorlar buna. Ama süreç içerisinde hani bir kere gelip buradan alışveriş yaptıktan sonra bunun aslında hani normal bir şey olduğunu, aslında hani bir yandan çevreci bir hareket olduğunu, bir yandan ekonomik anlamda çok rahatlatıcı olduğunu ve aslında yani çok da mantıksız olmayabileceğini, birinin giydiği bir şeyi hani yıkayıp yeniden giymenin çok da problem olmadığına dair bence bir algı gelişti diye düşünüyorum. Bir de çok kolaylaştırıcı bir şey gerçekten ekonomik krizle birlikte hani buradan çok çok uygun fiyatlara özellikle hani ihtiyaç olan şeylerin temin edilebiliyor olması çok güzel, çok kıymetli. Bir de bizim buradaki amacımızı da çok seviyor insanlar. Ee, işte burs amacı var biliyorsunuz. Ben de dönemsel olarak burada e, bursiyerdim. Bir dönem buradan ben de burs aldım.
Mahallede nüfus da bir değişim gösterdi pandemiyle birlikte. Kurtuluş'un özellikle belli bir kesiminde daha çok göçmen işçiler e, var ve bunlar e, küçük evlerde kalabalık şekilde yaşayan insanlar ve gördüğümüz o kişiler daha çok buradan alışveriş yapmaya başladılar. Onlar da erişilebilir giyim ihtiyaçlarını karşılamak için erişilebilir bir mekan olarak Tatavla'yı görmeye başladılar ve daha çok kişinin geldiğini görüyoruz. Pandemiyle birlikte işini kaybeden ya da işte gerçekten ekonomik anlamda zorluk çekmeye başlayan ama işte yeni bir iş arayışında bir kıyafete ihtiyacı olan, yani daha böyle e, şık diyebileceğimiz iş görüşmesine giyeceğiniz giysiler önceden çok fazla gitmezken daha böyle parti kıyafetleri, işte eğlence kıyafetleri dikkat çekerken şimdi daha çok daha böyle işte görüntüye ifade bir ifade şekline dönüşen alışverişin de fazlalaştığını görüyoruz. Yine bu dönemde daha günlük giysilerde de e, talep arttı. Yani çünkü artık bir kısım da evden çalışmaya başladı. İş yerine gitmiyor, uzaktan çalışıyor. Onların talepleri değişti. Eskiden mesela şeyi çok görüyorduk. Ha, ben bunu alacağım ama üstü de kalsın ya da işte şu konuda da işte kedi desteklerimiz vardı. Hasta bir kedimiz vardı. Ee, onun için dayanışmaya koymak istiyorum ya da işte ihtiyaç sahibi ailelere destek vermek istiyorum diyenler çok fazlaydı. Bugün artık bunu görmüyoruz. İnsanlar hani beş lira daha ucuza alabilir miyim bunu sorusunu daha çok sorar oldular. Ee, yani on liradan beş liraya indirmek istiyor ya da yirmi liradan on beş liraya indirmek istiyor şeklinde bir dönüşüm görüyoruz.
Mesela mahallede önceden bize daha çok bağış geliyordu. Yani daha e, düzgün kıyafetler insanlar e, gardırobunu değiştirirken getirip bırakıyordu. E, ama o da azaldı çok. E, daha çok e, o bahsettiğiniz beyaz yakaların buradaki yaşam koşullarına adapte olmak için bir sürü online site üzerinden ürünleri sattığını görüyoruz. Mesela daha önceden hep buraya bıraktığını, eşya bıraktığını bildiğim insanları bazen online sitelerde, profillerinde paylaşırken görüyorum e, ürün satmaya çalıştıklarını. Bu da e, aslında o beyaz yaka dediğimiz kesimin de e, bir anlamda zorlanmaya başladığını, yaşam standardını korumakta ve davranış değişikliğine gittiğini ve mümkün olduğunca elindekini paraya dönüştürme ihtiyacı duyduğunu e, ortaya koyuyor. Bu anlamda hani bazı şeyleri ücretsiz verirken bazı şeyleri satmaya çalışma davranışı da e, görüyoruz. Ee, az önce e, siz geldiğinizde de birisi gelip ikinci el ürün getirsem satın alır mısınız diye sordu. Yani bir dayanışma pazarı olan bir mekana girip bunu sorma ihtiyacı duyuyorsa bu aslında ekonomik değişimin güzel bir örneği bence.
Ben aslında kendime değil de işte ihtiyaç sahibi başka birine alıyorum gibi bir algıyla hani gelip böyle bir algı yaratıp aslında işte e, çok değil şurada çok yakınımızda ama aslında e, buradan hani biraz böyle bir farkı olan Nişantaşı'ndan geldiğini işte söyleyen ama belli bir süre sonra müdavim müşterilerden biri olan işte e, bir örnek mesela geldi şu anda aklıma. Ya bu anlamda bir değişim var. E, aslında hani bu Avrupa'da hani işte gördüğümüz charity shop'ları hani aslında e, bilen bir işte kesim var burada ama yine de hani bir ön yargı var. Bu kesimin ön yargısında aslında ben bir tık kırıldığını düşünüyorum.
Bir düğün için kıyafet alamazsın ama her düğüne aynı kıyafetle de gidemezsin. Ne yapacaksın? Mesela o zaman e, alıyor elbiseyi, düğünden sonra geri getiriyor. E, başka düğün için başka elbise alıyor mesela. E, okul mezuniyetleri çok önemli bir sorun. Özellikle hani böyle bir e, dayatma halinde illaki olması gereken bir şeymiş gibi sunulduğu için topluma bir genç kesim kendini hep ona uyum sağlayamayacak, yetersiz hissedecek e, o ortama katılamadığı için. Biz önceden abiye kıyafetleri hiç çıkarmıyorduk öne. Şimdi öne de koyuyoruz. Hani isteyen olursa kırk liradan satıyoruz mesela abiye elbiseleri. Hani e, en azından talep edemeyen kişi de görüp hani ona kırk lira ayırabilsin. Bir beş yüz lira değil, bin lira değil yani. kırk lirayı e, ortaya koyabilir eğer böyle bir ihtiyacı varsa diye. E, artık her şeyin nasıl değerlendirebiliriz, bir şey daha e, paraya nasıl dönüştürebiliriz bakma ihtiyacı da doğuyor.